Verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? E, bu tip sorularda ilk önce verilmeyen açıyı bulmamız lazım. A B C üçgeni ile başlayalım. yetmiş kırk daha yüz on, geriye yetmiş derece kalıyor. Pembe üçgenimize baktığımız zaman altmış kırk daha yüz, geriye seksen derecemiz kalır. E, mavi üçgenimize baktığımız zaman on kırk daha elli, geriye yüz otuz derecemiz kalacaktır. Peki şimdi mesela burada bakalım en uzun kenarımız hangisi? Ee, ilk üçgenimiz ikizkenar üçgendir. Fakat şöyle buradan gösterebiliriz. En uzun kenarımız A B'dir. Hem de aynı zamanda A C'dir. E, ortadaki üçgenimize baktığımız zaman seksen derecenin karşısındaki kenarımız en uzun kenar. Daha sonra e, mavi üçgene baktığımız zaman mavi üçgende ise yüz otuzun karşısındaki kenarımız en uzun kenar. Yani aslında bu şeklimizde en uzun kenarımız bizim D E kenarımızdır. Peki bakalım E D büyük A C. Evet, E D'yi az önce şeklimizin en uzun kenarı demiştik. Dolayısıyla A C'den de büyük olacaktır. A doğru, A şıkkı kesinlikle doğru.